Merhaba sevgili yol arkadaşlarım. Ben Mistik Leydi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hepinizi yedi günlük para tezahür çalışmasına davet ediyorum. Bu haftaki videomun amacı önümüzdeki haftalarda ekstra nakit akışı yaratmanıza yardımcı olmak. Çok açık konuşmam gerekirse sadece bolluk, bereket, para, zenginlik zihniyetine sahip olmaktan asla bahsetmiyorum. Şöyle ki zihniyetiniz elbette hayati önem taşıyor. Fakat sizin için öncelikli hedefim önümüzdeki haftalarda acil paranın elinize geçmesi. Videoda anlatacaklarımı ister birinci günde, ister üçüncü ya da yedinci gününde dinliyor olun. Hoş geldiniz. Şimdi hızlıca bu yedi günlük para, zenginlik, bolluk ve bereket tezahür çalışmasından en iyi şekilde yararlanmanız için yapmanız gereken iki önemli detayı anlatmak istiyorum. Birincisi, bu videoyu her sabah yedi gün boyunca dinleyin ve olumlamaları mutlaka ama mutlaka eksiksiz tekrarlayın. Bunlara az sonra detaylarıyla değineceğim. Daha büyük, daha hızlı bir etki istiyorsanız olumlamaları yedi gün boyunca her gün yazın ve gün boyunca birçok kez okuyun. Bu yapması oldukça basit ve etkili bir çalışma. Hepinizin zamanınızı ayırıp yapabileceğine inanıyorum. Ayrıca canlarım, burası da çok önemli. Her gün bu videonun altına hayatınızda bolluk, bereketle ilgili değişiklikleri ve gelişmeleri içeren bir yorum yazmanızı rica ediyorum.
Mesela iş yerinden aldığınız ikramiye, pantolon ya da ceketinizin cebinde bulacağınız para olabilir. Ya da daha önce borç verdiğiniz bir arkadaşınızın borcunu ödemesi veya beklemediğiniz, hiç ummadığınız bir yerden para gelmesi gibi. Bunların hepsi hayatınıza bolluk, bereket ve paranın aktığı gerçeğini güçlendiriyor. Diğer izleyenlere ilham verip enerjinizle teşvik ettiğiniz için onların enerjisi sizi, sizin enerjiniz de onları bulacak. Böylelikle hep birlikte büyük bir enerji çemberini oluşturacağız. O halde zaman kaybetmeden çalışmamızın bir parçası olan bu güçlü para tezahürü olumlamalarına hep birlikte geçelim. Lütfen para enerjisini hissedin ve odaklanarak benden sonra tekrar edin. Ben bolluğum. Bugün parayı hayatıma davet ediyorum. Para bana ve hayatıma beklenen ve beklenmedik şekillerde akıyor. Bugün para kazanma fırsatlarının son derece farkındayım. Yeni gelir kaynakları almaya açığım, hazırım ve alıcıyım. Bugün zenginlik potansiyelimi harekete geçiriyorum. Ben bolluğun kişileşmiş haliyim. Bugün etrafım bolluk, bereket ve para ile dolu. Ben bir refah mıknatısıyım. Bugün para kazanma fırsatlarını fark ediyorum.
Bugün içsel rehberliğim sayısız karlı fikri ortaya çıkarıyor. Bugün ilham aldığım fikirlerime göre hareket ediyorum. Ben bereketim. Zenginlik sürekli hayatıma akıyor. Bolluk ve bereket enerjisiyle uyumluyum. Eylemlerim sürekli refah yaratıyor. Maddi durumum her geçen gün hayallerimin ötesinde gelişiyor. Büyük miktarlarda parayı idare edebiliyorum. Para hayatımda sürekli olumlu etki yaratıyor. Çok param olduğu için mutluyum. Daha fazla para kazanmayı hak ediyorum. Parayla ilgili tüm negatif enerjimi serbest bırakıyorum. Gereğinden fazla param var. Ben mükemmel bir para yöneticisiyim. Her geçen gün daha da zenginleşiyorum. Sevdiğim işi yaparak para kazanıyor, zengin oluyorum. Hayatıma çektiğim tüm bu bolluk, bereket, zenginlik ve refah için Yüce Yaradan'a şükürler olsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Canlarım, videomun başında da söylediğim gibi her gün bu videoyu izlemeniz ve paranın hayatınızda ne şekilde ve nasıl ortaya çıktığına dair kanıtlar içeren, ne kadar küçük ya da büyük olduğu önemli değil, bir yorum bırakmanız, enerjilerimizin bütünleşmesi, daha kısa sürede isteklerimize ulaşmamız için son derece etkili olacaktır. O yüzden ilerlemenizi mutlaka rapor edin ve yazın. Ama unutmayın, daima pozitif kalmalısınız. Paranın yokluğuna değil, istediğiniz paraya odaklanın. Çünkü hayatınızda daha fazla paranın ortaya çıkmasını sağlamanın en iyi yolu budur. Yoksa yaptığınız çalışma hiçbir işe yaramayacaktır. Şimdi beni manevi rehberin tayin et, yorumlara evet oldu yaz ki ben de enerji çalışmamla destek verebileyim. Evet sevgili yol arkadaşlarım, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Lütfen beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Çünkü orada çok farklı içerikler, günlük olumlamalar paylaşıyorum. Hepinize sağlık, şans, bol para ve mucizelerle dolu günler dilerim. Sevgiyle kalın.